Herkese merhabalar. Yapısal programlama video dizisinin 6. bölümündeyiz. Bu zamana kadar neler yaptık şöyle bir özetleyecek olursak. FC ve FB'nin kullanım şekillerini gördük. Bu noktada sizlere iki farklı kullanım şekli sundum. Birincisi programımızı mantıklı alt parçalara ayırarak FC veya FB içerisinde toparlayıp bunları kullanmak. İkinci olarak bir fonksiyonu, bir bloğu veya bir kodumuzu birden fazla yerde kullanmamız gerekiyorsa bu durumda ne yapacağız? Onu gösterdim. Burada kullanmış olduğunuz bu bloğun içerisinde global bir değişken barındırmamanız gerektiğini sizlere söyledim. Daha sonrasında FC ve FB arasındaki farklara değindik. FC ve FB'nin interface parametre, yani interface parametrelendirme özelliklerini tek tek inceledik. Bunu yaparken de FB'nin FC'den ayıran en büyük özelliğinin bir instance data block barındırması olduğunu söyledim. Diğer farklar bunun türevi olduğunu sizlere bildirdim. Umarım açıklayıcı ifadeler kullanarak sizlere yardımcı olmuşumdur. Şimdi ise biraz flashback yapacağız. Daha önce es geçtiğim konular vardı. Çünkü es geçmek zorundaydım bunları. FC ve FB'nin çalışma mantığını da anlatmamıştım. O yüzden onları anlatamazdım. Sonraya ertelediğimiz konuların başında yapısal programlama video dizisinin ikinci dersinde kullanmış olduğunuz FC'leri veya FB'leri birden fazla yerde kullanacaksanız bunların içerisinde bir global data block barındırmamanız gerektiğini ya da global bir değişken barındırmamanız gerektiğini sizlere söylemiştim. Bu data block da olabilir, M kodları da olabilir. Bunlar biliyorsunuz global. Tamamen FC'nin interface özelliklerinden faydalanarak içerisine girip yine interface özelliklerinden faydalanarak dışarıya çıkmanız gerekiyor. Bir sonuç alacaksınız tabii. İşte bu ikinci dersi izleyen birisi şunu söyleyebilir. Ya o zaman ben bir FC'm var. FC'm bir sayım yapacak veya bir zamanlayıcı olacak içerisindeki algoritma gereği. Bu durumda ben timer veya counter kullanamayacak mıyım? Hayır, kullanılabilir. Bunun bir çözümü var. İşte bugünün de konusu o. Onu netleştirmeye çalışacağız. Bu bağlamda ikinci dersteki yapmış olduğum örneğe benzer bir örnek hazırladım. Benim bir motorum var. Motoru bir butonla çalıştıracağım. İçerisine bakalım ne var. Gördüğünüz gibi input'la giriyorum ve out'u çalıştırıyorum. Bunun dışında motor bağlı. Şu tarafa da main bloğu açarsak. Gördüğünüz gibi temel bir örnek. Yine o günkü örneğe benzer olsun diye bir timer alacağım. Amacım şu. Ben bu butona bastıktan sonra motorun belli bir süre çalışsın ve dursun. TP timer alalım. Hiç önemli değil. Counter da alabilirsiniz. Başka bir şey de alabilirsiniz. Ton, tof ne isterseniz. Hiç fark etmez. Yeter ki bize global bir değişken gerektiren bir tool olsun. O yüzden TP'yi seçiyorum temel olsun diye.
O derste biz single instance'ı seçmiştik. Bu sefer ise parametre instance'ı seçeceğiz. Global bir data block yaratmamak için. Bu simge aslında bize neler olacağını söylüyor. Parametre olarak gireceğini söylüyor. Seçelim. Bir isim verelim buna. Şöyle çalışma süresi diyelim. Çalışma süresi diyelim. Bakın timer'ımızın normalde başına bir data block gelir. Burada ise hashtag ile tanımlı. Hashtag ile tanımlı olmak ne demek? Ben bunu interface'inden alıyorum demek. Ve interface'e de baktığımız zaman buraya in-out bölümüne, ki in-out'un en büyük özelliği nedir? Önce okuyup sonra yazmasıydı ve bu sayede hafızada tutma özelliği geliyordu. Ama hafızada tutma sebebi zaten global olmasından. Out'a yazdığınız zaman sıfırlıyor. In-out'a yazdığınız zaman önce okuyup sonra yazıyor. Bunu da 3. derste anlatmıştık bu bölümü. Zannedersem 3. derste. Evet. O yüzden bunu in-out bölümüne getirdi. İçerisini açalım. Gördüğünüz gibi bir timer'ın data bloğunda olması gereken bütün özellikler var. Hatta buraya bir tane de global tanımlayalım. Hatayı net olarak görmüş oluruz bu sayede. Yine TP alalım. Tamam mı? Bu sefer parametre instance değil, single instance, hataya sürüklemek istiyoruz bunu. İsim böyle kalabilir. Hiç önemli değil. Buralara süre vermemiz gerekiyor. Buraya 5000 yazarak 5 saniye gelsin isteyelim. 5 diyelim. Çıkış da alalım hatta bundan görmek adına. Bloğumuzu da güncelleyelim bu arada. Şöyle bütün programımız derlensin. Tamam. Şimdi bu timer için bizden bir parametre istiyor. Bu timer'ın özelliklerini ben nereden alacağımı soruyor. Hatayı belli. Ben bir tane tag oluşturmuştum. N1 error diye atalım buraya. Burası için ise şöyle bir şey yapacağız. Bir tane data block oluşturacağız. Buna ismine timers diyebiliriz. Şöyle. Bu arada bu göstermiş olduğum metodu bütün projenizde kullanabilirsiniz. Sadece buna özgü değil. Bütün timerlarınızı tek bir çatı altına toplamak için. Çünkü timer'ı her çağırdığınızda veya counter'ı çağırdığınızda bir data block isteyecek. Bunu isim olarak ekleyip böyle tek tek eklediğiniz zaman nereye geliyor? Buraya geliyor. Alt alta diziliyor. Ama bir data block oluşturup Buraya timer alttan tire 1 deyip daha sonra bunun tipini de IEC timer tipinden yaparsanız, tabii counter kullanıyorsanız counter tipinden olacaktır. Ben timer kullanıyorum şu an. Timer tipinden yaptığınız zaman bütün timer'ın özelliklerini gördüğünüz gibi getiriyor. Şimdi bu timer'ı da sürükleyip main bloğumuzda kullanacaktım ama main bloğumu açmamışım. Ben bunu şuraya sabitleyeyim. Buraya da main bloğumu açayım. Ve bunu sürükleyip buraya bırakayım. Gördüğünüz gibi benim out'um çalışma süresinden alırken timer'ını, hata kodunu ise global bir data bloktan alıyor. Bu hata verecek. Bu ise tam istediğimiz gibi çalışacak. Net görebilmek adına bu FC'mizi bir kez daha kullanalım. Birden fazla yerde kullanacağız ya. Şöyle sürüklü de bırakabiliriz ama ben bazen böyle yazmayı tercih ediyorum. FC1 taglarımı daha önce ayarladım. BTN start çıkışım M2 start olacak. M2 tabi error. Şöyle. Burası için de şöyle bir şey yapıyorum. Bu timer'ımı kopyalıyorum. Bir tane değil, hatta birkaç tane kopyalıyorum. Daha sonra eğer bir daha timer kullanmam gerekirse kullanayım diye. Ve timer 2'mi de çekip buraya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kodumu birkaç farklı yerde kullandım. Timer'ları da birbirinden farklı. Tabi içerisindeki o global olan aynı. Bunu bilerek yaptık, hatayı görmek adına ne olacağını. Bu taraf için ek bir şey daha söyleyeyim. Burayı farklı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Örnek timer tür 2 olsun. İkinci türde tanımlama gösterelim. Array cinsinden tanımlayacağım bunu. Array of ne olsun? IEC timer olacak. Şöyle. Bir tane değil. Bir 5 tane yapalım ki gözüksün. Bunu açtığımızda da indis şeklinde tanımlayabilirsiniz. Farkı ne? Siz bunlara tek tek isim verebilirsiniz. Ben timer 1, timer 2 dedim. Motor 1, motor 2 veya programda isimlendirme yönteminiz neyse ona göre isim verebilirsiniz. Lakin burada veremeyeceksiniz. İndise göre çağırmanız gerekecektir. Bu da dipnot olarak sizde dursun. Bunu kapatmayalım hatta. Bu dursun burada. Biz programımızı yükleyelim ve çalıştıralım. Farkları görelim. Bunu indiriyorum aşağıya.
Çalıştıralım. Hatta bunu da monitoring modu alalım. Timer 1 ve Timer 2'mizi de açalım. Böylelikle bütün sisteme hakim olabiliriz. Varsa başkaları da onlara da hakim olabiliriz. Kim ne zaman nerede çalışıyor tek bir gözle görebiliriz. Böylelikle. Şimdi motor 1'i tetikleyelim. Onaylıyorum. Bakın. Buraya yanlış tagı koymuşum. Hepsi birden çalıştı. Bu istediğim bir şey değildi. BTN start'la start 1 aynı olmamış. Adresler aynı. Şunu hemen değiştireyim. BTN start 2 olacaktı bu. Evet. Bunu kaldıralım. Şimdi bir daha tetikliyorum. Baştan başlıyoruz. Bakın error kodları hem motor 1 hem motor 2 için çalıştı. Sebebi bu error kodunun global timer'a bağlanmasından kaynaklı. Ve diğer timer'ım çalışıp durduktan sonra diğeri durmadı. Hala çalışıyor. Bakın ancak bunu kesince çalışacaktır. Duracaktır. Gördüğünüz gibi durdu. İçerisine girdiğimizde şöyle birincinin içerisine girelim. Online yapalım. Tekrardan tetikliyorum birinciyi. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Hatta bu tarafa ikinciyi açalım diyecektim ki bak dikkat ederseniz burada sonsuz döngüye girdi. Sürekli durup durup çalışıyor. Durup durup çalışıyor. Halbuki bu gördüğünüz gibi bir kere çalıştı. Bir sonraki yükselen kenarı bekliyor. İki tane aynı timer kullanmıyor. Farklı farklı karakteristik sergiliyor. Sebebi aslında benim hatalı kullanım şeklimden. Diğerini açalım. Bu arada hala aktif bu. Biliyorsunuz hangisini açıp içerisine online olursak onu gösterir. Bakın. Burada da tam tersi bir durum <laughs> söz konusu. Hiç enerji yok ama timer birim çalışıyor. Yani siz bunun içerisine girip nereden çalışıyor diye düşünebilirsiniz. Herhalde bu FC'nin hatası diye algıya kapılabilirsiniz. Hayır. Halbuki bu tamamen sizin aynı değişkeni veya aynı çıkışı birden fazla yerde kullanmanızdan kaynaklıdır. Bu sebeple bir bloğumuzu birden fazla yerde kullanacaksak global bir değişken barındırmıyoruz. İçerisine parametre instansla girip çıkıyoruz. Bunu da nasıl yapacağımızı sizlere gösterdim. Bunun aynısını FB için de yapabilirsiniz. Hiç fark etmeyecek. Orada üçüncü bir başlık daha çıkacak. O başlığı bir sonraki derste izleyeceğiz. FC için de parametre instance seçip in-out özelliklerinde göreceksiniz. Ve buradaki tanımlamalarınızı yaptıktan sonra o da sorunsuz çalışacaktır. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.